Merhaba değerli öğrenciler. yirmi üçüncü föyde Küreselleşen Dünya ünitesine İngiltere ile devam ediyoruz. Sanayileşme sürecinde İngiltere, sanayinin beşiği İngiltere. Kalkınma ve küreselleşmenin itici gücü olan sanayi, günümüzde önemli ekonomik faaliyetlerden biridir. Sanayileşme bir ülkenin ya da bölgenin ekonomik ve toplumsal yapısındaki çok sayıda temel değişimi içeren bir süreçtir. Dünyada bu süreci ilk yaşayan ülke İngiltere'dir. Sanayileşme sürecinin ilk olarak İngiltere'de yaşanmış olmasında bazı sosyal, politik ve ekonomik hatta tarihi nedenler vardır. Bu ülke sahip olduğu deniz gücü sayesinde coğrafi keşifler sonrasında doğal kaynaklar bakımından zengin olan birçok ülkeyi sömürgeleştirmiştir. Böylece bu ülkelerin doğal kaynaklarını önce yelkenli gemilerle, daha sonra da buharlı gemilerle ülkesine aktarmıştır. Bu ada devleti olan İngiltere, Avrupa anakarasına göre elverişli bir coğrafi konuma sahiptir. on dokuzuncu yüzyıl başlarına kadar anakarada cereyan etmiş olan derebeylik mücadelesi, mezhep farkı huzursuzlukları ve e, mezhep farkı huzursuzlukları ve savaşlar gibi siyasal rahatsızlıklardan hiç etkilenmemiş ve siyasi istikrarını erken sağlamıştır. İngiltere'nin Avrupa anakarasına göre daha özgür bir ortama sahip olması birçok bilim, sanat ve fikir adamının bu ülkeye yerleşmesine ve mesleğini özgürce icra etmesine de zemin hazırlamışlar. İngiltere sanayi devriminin beşiği olmasının nedenleri, sanayi devrimini hızlandıracak icatların, teknik buluşların Birleşik Krallık'ta gerçekleşmesi, siyasi, ekonomik ve sosyal avantajlarının bulunmasıdır. İngiltere'yi dünyanın sanayi merkezi haline getiren ilk yenilikçi değişimler e, pamuklu dokuma, demircilik alanında olmuştur. Pamuklu dokuma ve demircilik alanında olmuştur. Sanayi devriminin temel itici gücü ise pamuklu dokuma sanayisidir. Dokuma yüzyıllardan beri İngiliz e, milli üretiminin önemli bir bölümünü oluşturmaktaydı. Sanayi devrimi öncesinde İngiltere'nin üstünlük kazandığı alan yünlü dokuma imalatı idi. Pek çok İngiliz ailesi yünlü dokuma alanında kazandıkları tecrübelerini pamuklu dokuma sanayisine aktardılar. İngiltere'de çok eski bir buluş olan ve elle ya da ayakla çevrilen bir tekerlekten meydana gelen iplik yapma makinesi kullanılıyordu. bin yedi yüz altmış dört yılında icat edilen Hargreaves e, Hargreaves'un iplik yapma makinesi bir kere de çok fazla ipi bükebilme gücüne sahipti. Eskiden on altı i olan iplik bükme makinesi yüz yirmi i'ye ulaşmıştır. Bu nedenle makine hemen başarılı oldu. Ürettiği iplik dokumaya elverişli idi. Küçük olanları eve yerleştirilecek kadar küçük ve satın alınabilecek kadar ucuzdu. Bu makineler çocuklar tarafından çalıştırılabilecek kadar da basitti. bin yedi yüz yetmiş bin yedi yüz yetmiş sekize kadar iplik yapımında tam bir değişme oldu. Yünlü dokuma önemini kaybetti, pamuklu dokumada büyük bir istihdam alanı oluştu. Fakat pamuklu dokuma alanındaki devrimin temelinde yatan en büyük yenilik bin yedi yüz altmış dokuzda Arkwright tarafından icat edilen su gücü iş ile işleyen makineydi. Böylece ilk kez dayanıklı pamuk ipliği üretildi ve bunda, bundan yeni bir ürün olan İngiliz pamuklu kumaşı yapıldı. Hargreaves'un e, makinesinden farklı olarak su gücü ile işleyen bu makine daha başlangıçta bir fabrika makinesiydi. Makine daha sonra buhar gücüyle de işletildi. Bu ev tipi imalattan kopuşun ilk başlangıcı idi. Buhar gücü, su gücünün olmadığı yerlerde fabrika kurulmasını mümkün kıldı. Manchester fabrikalarının hızla çoğalması ile e, ilk sanayi şehri olarak ortaya çıktı. Sanayi devriminin ilk aşamasında buhar, kömür ve demirin ortak kullanımı demir yolu çağını da açmıştır. Kömür yalnızca demir yolunda hareket eden araçlara güç sağlamakla kalmamış, aynı zamanda demir yolları da kömürü çok uzak yerlere götürmüştür. Böylece İngiltere'de kömürle çalışan makinelerin bulunduğu fabrikalar hem büyümüş hem de uzak yerlere kadar yayılmıştır. Sanayi devriminin ilk başladığı yer olan İngiltere, sanayi devrimine altı milyon nüfusla girmişti. seksen yıl sonra bin sekiz yüzlere gelindiğinde nüfus on dört milyona ulaşmıştı. yüz yıldan daha az bir sürede nüfusun iki misline çıkmasıyla sanayi öncesi ülkelerde karşılaşılmayan bir durumdu. Artan doğum oranının esas nedeni erken evlilikler ve fazla çocuk sahibi olma isteğiydi. Doğumlar yeni kurulan fabrikalarda çocuk iş gücüne olan talep yüzünden de teşvik ediliyordu.
Çocuklar daha çabuk hareket ve emirlere hemen itaat ettiklerinden, ayrıca kendilerine daha az ücret ödendiğinden pamuk atölyelerinde çalıştırılıyordu. bin yedi yüz doksan beşten sonra hükümetin çocuk sayısına göre aile yardımını artırması, teşvik primi ödemesi onların her zamankinden de önemli hale getirmiştir. Sanayi devrimiyle birlikte görülen sosyoekonomik gelişmeler tıp alanında da kendini göstermiştir. Londra'da inşa edilen dispanser ve hastaneler sayesinde bin yedi yüz elli bin sekiz yüz yılları arasında çocuk ölümleri altı kat azalmıştır. İngiltere'deki sanayileşme, şehirleşmeyi de beraberinde getirmiştir. Köylüler yavaş yavaş kırları terk ederek fabrikalarda çalışmak için sanayi şehirlerine göç etmişlerdir. bin yedi yüzlerde İngiltere'nin nüfusunun dörtte birinden daha azı şehirlerde, bunun da yüzde altmışından fazlası Güney İngiltere'de yaşıyordu. Nüfus bin sekiz yüz ellilerden başlayarak çekim merkezi kuzeydeki maden kömürü yataklarında yer alan sanayi merkezlerine doğru kaymaya başladı. Doğal olarak en çekici olanlar Manchester ve Liverpool'daki dokuma tesisleri ve Pennine dağlarındaki, e, dağları kenarında yer alan maden yataklarıydı. bin sekiz yüz ve bin dokuz yüz yılları arasında şehirde yaşayanların oranı yüzde yirmiden yüzde altmış dörde yükselmiş ve İngiltere nüfusunun yarıya yakını sanayileşmiş kuzeydeki bölgelerde yaşamaya başlamıştı. Kırsal alanlardan şehirlere doğru olan bu göç, İngiltere'yi bir tarım ülkesinden bir sanayi ülkesi haline getirdi. bin yedi yüz elli yılında yüz elli dokuz olan şehir sayısı bin sekiz yüz ellili yıllara gelindiğinde dört yüz altmışa çıkarak üç misline ulaşmıştır. Sanayileşme giderek Batı ülkelerine yayılmıştır. Artan fabrika sayısı, çeşitlenen sanayi dalları ve hızlı bir artış gösteren üretim, doğal kaynakların ekonomik ve sosyal hayatta önem kazanmasına neden olmuştur. Çağdaş sanayide demir, kömür ve petrol gibi ham maddeler her zaman önemini korumuştur. Bunlara pek çok ham madde eklenmişse de önemlerini kaybetmemişlerdir. Çünkü demir, kömür ve petrol geçmişte sanayinin bel kemiğini oluşturmuştur. Bugün de oluşturmaya devam etmektedirler. İngiltere örneğinde olduğu gibi her ülke belli bir sanayileşme süreci yaşar. Dünya sanayindeki gelişmeleri zamanında izleyen ülkeler hızla gelişip kalkınırlar ve toplumlarını refaha kavuştururlar. Bu sebeple bir ülkenin ekonomik ve toplumsal kalkınması sanayileşme derecesine bakarak değerlendirilmektedir.
Evet, İngiltere'nin e, bazı bilgilerine baktığımızda yüz ölçümü verilmiş. iki yüz kırk üç bin altı yüz on kilometre kare. Nüfusu altmış yedi milyon yedi yüz yirmi beş bin dört yüz yirmi. E, monarşi ile, parlamentolu monarşi ile yönetiliyor. Başkenti Londra, dili e, resmi olarak İngilizce, dini Hristiyanlık. Kişi başına düşen milli geliri kırk altı bin yüz on dört A B D doları. Yıllık nüfus artışı binde altı, ortalama yaşam süresi seksen bir nokta dört, şehir nüfus oranı yüzde seksen dört nokta üç, okuma yazma bilmeyenlerin oranı yüzde bir. Evet, coğrafi konumu Avrupa'nın batısında bir ada ülkesidir. Dört ülkenin birleşmesiyle oluşan Birleşik Krallık'tır. İngiltere, Galler, İskoçya ve Kuzey İrlanda. Doğusunda Kuzey Denizi, kuzeybatı ve güneybatısında Atlas Okyanusu, güneyinde Manş Denizi yer alır. İngiltere ile Fransa arasında Manş Denizi ve Dover Boğazı yer alır. Evet, örnek bir sorumuz var. İngiltere'nin kıyısını, kıyısı olduğu okyanus ve denizler aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Atlas Okyanusu'na, Kuzey Denizi'ne ve Manş Denizi'ne kıyısı vardır. Doğru cevap C seçeneğidir. Yer şekilleri büyük bir bölümü düzlüktür. Ovalar ve alçak platolarla kaplıdır. Dağlık alanları ülkenin kuzey ve orta ve güneybatısında yer alır. Güneyden kuzeye doğru gidildikçe ortalama yükselti artar. Ülkenin en büyük ovası Salisbury e, ovasıdır. Kıyılarında haliç, falez, koy ve körfez bulunur. E, bunlar buzulların etkisiyle oluşmuştur. En önemli e, akarsuları Thames ve Severn'dir. İngiltere'nin güneyi ile kuzeyi karşılaştırıldığında verilen özelliklerden hangilerinin kuzeyinde daha fazla olduğu söylenebilir? Kuzeyi dağlık olduğu için akarsuların enerji potansiyeli daha fazladır ve yine dağlık olduğu için yıllık yağış miktarı daha fazladır. Bu nedenle doğru cevap B seçeneğidir. İklim ve bitki örtüsü. İngiltere'de ılıman okyanusal iklim görülür. Bu durumun nedeni batı rüzgarlarının etkisi altında kalması, Gulf Stream sıcak su akıntısı ve her mevsim yağışlıdır. Ee, yağış akarsu e, rejimi düzenlidir. E, hem yağış rejimi hem de akarsu rejimi düzenlidir. Ormanlar ve çayırlar yer alır bitki örtüsü olarak.
Evet, aşağıda aylık ortalama sıcaklık ve yağış grafikleri verilen merkezlerden hangisinin İngiltere'de yer aldığı söylenebilir? İngiltere'nin yağış rejimi düzenlidir fakat e, A şıkkında da yağış rejimi düzenli ama A şıkkında güneş ışınlarının iki kez dik gelmesi ve sıcaklığın hiç yirmi beş derecenin altına düşmemesi nedeniyle bu tropikal kuşak ekvatoral iklimin grafiğidir A şıkkı. B şıkkı ise ılıman okyanus ikliminin sıcaklık ve yağış grafiğidir. Bu nedenle cevabımız D seçeneğidir. Zaten B, C, E şıkları cevap olamaz. Neden? Çünkü hepsinde yağışların elli milimetreye aylık düştüğü, elli metrenin altına düştüğü aylar vardır. Bu aylar kurak kabul edilir. Bu nedenle B, C, E'nin yağış rejimi düzensiz olarak adlandırılır. Dünyada zaten sadece iki iklimin yağış rejimi düzenlidir. Bu ılıman okyanus iklimi ve ekvatoral iklimdir. İngiltere eskiden gür ormanlarla kaplıyken günümüzde ormanların tahrip edilmesi, çayırlara ve tarım alanlarına dönüştürülmesiyle orman alanları azalmıştır. Nüfus altmış altı milyon yedi yüz yirmi beş bin dört yüz yirmidir. Nüfusun yüzde seksen dört nokta üçü kentte, yüzde on beş nokta yedisi kırsalda yaşar. Nüfus artış hızı düşüktür. Ortalama yaşam süresi uzundur. Nüfusun yoğun olduğu şehirler Londra, Manchester, Liverpool, Birmingham, Glasgow ve Edinburgh'tur. Tarım ve hayvancılık. Topraklarının büyük bir bölümü tarıma elverişlidir. İntensif tarım etkinliği ile yüksek verim elde edilir. Yetiştirilen başlıca tarım ürünleri patates, sebze, şeker pancarı, tahıl ve meyvedir. Her mevsim yağışlı bir iklim görüldüğünden çayır ve otlaklar geniş yer kaplamaktadır. Bu nedenle büyükbaş hayvancılık e, yapılmaktadır, süt üretimine yönelik. Coğrafi konumu sayesinde balıkçılık gelişmiştir. Hem okyanusta bir ada ülke olması sebebiyle hem de sıcak ve soğuk su akıntılarının karşılaşım alanında bulunması sebebiyle. Sanayi. İngiltere'nin en önemli yeraltı kaynakları ülkenin geçmişte sanayileşmesini sağlayan taş kömürü ve Kuzey Denizi'nde bol miktarda çıkarılan petrol ve doğal gazdır. Sanayinin oldukça gelişmiş olduğu ülkede başlıca sanayi kolları otomotiv, uçak, demir çelik, dokuma, gemi ve makine sanayidir. Ayrıca İngiltere ticaret, sigortacılık, bankacılık ve turizmden büyük gelir elde etmektedir. Ülke dışarıya daha çok sanayi ürünleri ve kimyasal maddeler ihraç ederken gıda maddeleri ve çeşitli ham maddeler ithal etmektedir.
Evet, bin altı yüz bin yedi yüz elli yılları arasında in, e, sanayi nasıldı İngiltere'de? Coğrafi keşifler on dördüncü ve on beşinci yüzyıllarda İspanyollar, Portekizler ve Fransız denizcilerin Afrika ve Amerika kıtalarını keşfetmesiyle başlamış ve bu durum İspanya, Portekiz ve Fransa'nın denizlerde üstün olmasını sağlamıştır. Ancak bin altı yüzlü yıllardan itibaren bu üstünlük İngiltere'ye geçmiştir. Bu durumun nedenleri bin altı yüz on sekiz kırk sekiz yılları arasında Avrupa anakarasında otuz yıl savaşların yaşanması ve buna karşın bir ada ülkesi olan İngiltere'nin bu savaştan uzak kalmasıdır. bin yedi yüz yedi yılında İngiltere ve İskoçya'nın tek bir krallık çatısı altında birleşmesi İngiltere'nin denizlerdeki gücünü daha da artmasını sağlamıştır. Kraliyet yönetiminin gücünün zayıflaması, zayıflaması bireysel hak ve özgürlüğün artmasını sağlamıştır. Bütün bu durumlar İngiltere'de sanayi devriminin başlamasına zemin hazırlamıştır. bin altı yüz bin yedi yüz elli yılları arasında halkın yüzde seksen beşi tarım ve hayvancılıkla uğraşmaktaydı. Sanayi ise sadece basit makinelerle yapılan yünlü dokumacılık şeklindeydi. bin yedi yüz elli bin sekiz yüz elli yılları arasında ise bin yedi yüz altmış üç yılında İngiltere deniz aşırı ülkelerde Hindistan, Kanada gibi hakimiyeti ele geçirip dünyanın en büyük sömürge imparatorluğu kurmuştur. bin yedi yüz altmış üç yılında James Watt'ın modern buhar makinesini geliştirmesi sanayi devriminin fitilini ateşleyen buluş olarak tarihe geçmiştir. İngiltere sömürge topraklarından getirdiği ham maddeleri taş kömürü ve enerji kaynağıyla e, demir çeliğe dönüştürmesi sonucunda İngiltere'de sanayi devrimi başladı ve ilk sanayi şehri Manchester oldu. Sanayi devrimi sonucunda yünlü dokumacılığın yerini pamuklu dokuma almıştır. bin sekiz yüz yılında Robert Fulton, e, Fulton'un ilk buharlı gemiyi yapmasıyla buharlı gemiler sömürgelerinden daha kısa zamanda ve daha fazla ham maddeyi İngiltere'ye taşımıştır. İngiltere'de hızlı sanayileşme süreci yaşanmış ve sanayi ülkenin büyük kentlerine yayılmıştır. bin sekiz yüzlü yılların başında İngiltere'de çalışan nüfusun ekonomik faaliyet kollarına göre dağılımı. Ee, İngiltere'de sanayileşme sürecinin yaşandığı bin yedi yüz elli bin sekiz yüz yılları arasında halkın büyük bir kısmı yine de kırsal alanda yaşayarak tarım ve hayvancılıkla uğraşıyordu. Bakın yüzde yetmiş beş.
Zengin olmak isteyen köylüler hızla kentlere göç etmeye başlamışlar ancak düşük ücretlerle yirmi saate yakın çalıştırılmışlardır. bin sekiz yüz elli bin dokuz yüz elli yılları arası. bin sekiz yüz kırk yıllarından itibaren demiryolu ağının kurulup gelişmesi, taş kömürü ve demirin şehirlere daha kolay taşınmasını sağlamış, fabrikaların ülkenin her yerine kurulmasını sağlamış, sanayi ülkede her yere yayılmıştır. bin sekiz yüz elli yılından sonra sanayi devrimi Belçika, Fransa ve Almanya'da gerçekleşmiştir. bin dokuz yüzlü yılların başında İngiltere'de çalışan nüfusun ekonomik faaliyet kollarına göre dağılımı e, oldukça tersine dönmüştür. Bakın yüzde elli beş hizmet, yüzde otuz sanayi, yüzde on beş tarıma dönüşmüştür. bin dokuz yüzlü yılların başında halkın yaklaşık yüzde sekseni kent çevresinde yaşarken aktif nüfusun yüzde elli beşi fabrikalarda ve taş kömürü yataklarında işçi olarak çalışmaktadır. bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz kırk beş yılları arasında Birinci ve İkinci Dünya Savaşları'nın yaşanması hem İngiltere hem de Avrupa sanayisini olumsuz yönde etkilemiştir. Sömürgelerini kaybeden İngiltere ham madde sıkıntısı çekmeye başlamış. Bu durum İngiltere'de sanayinin en yavaş döneminin yaşanmasına neden olmuştur. bin dokuz yüz elli sonrası İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra İngiltere'de sanayi toparlanma sürecine girmiştir. İkinci Dünya Savaşı sırasında genç erkek nüfusun önemli bir kısmını kaybeden İngiltere, iş gücü açığını eski sömürgeleri olan Hindistan ve Pakistan'dan göç alarak gidermiştir. Ayrıca bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Kuzey Denizi'nde zengin petrol yataklarının keşfedilmesi İngiltere sanayisini rahatlatmıştır. İngiltere günümüzde ise dünyanın önemli beşinci sanayi ülkesidir. iki bin on sekiz yılında İngiltere'de çalışan nüfusun ekonomik faaliyet kollarına göre dağılımı yüzde seksen beşi hizmet sektöründe çalışırken milli gelire katkısı yüzde yetmiş dokuz virgül yedidir. yüzde on dördü sanayi sektöründe çalışırken milli gelire katkısı yüzde on dokuz virgül yedidir. yüzde biri tarım sektöründe çalışırken milli gelire katkısı yüzde beş virgül birdir. Evet. Yanda İngiltere'de çalışan nüfusun bin sekiz yüz, bin dokuz yüz ve iki bin on beş yıllarındaki oranları verilmiştir. Buna göre grafikler aşağıdakilerin hangisinde ait olduğu yıllara da doğru olarak eşleştirilmiştir? Baktığımızda e, birinci grafikte e, yüzde seksen beş e, hizmet sektöründe çalışıyor. Demek ki bu iki bin on sekiz yılına ait en gelişmiş hali.
İkinci grafiğe baktığımızda yüzde elli beşi hizmet sektöründe. Bu bin dokuz yüzlü yıla ait bir grafik. Ee, üçüncü grafiğe baktığımızda ise yüzde yetmiş beşi tarım sektöründe çalışıyor. Bu da en eski hali bin sekiz yüzlü yıllara ait, e, grafiktir. Bu nedenle doğru cevap E seçeneği olacaktır. Ödev testine geçiyoruz. Aşağıdaki özellikleri verilen iklim tiplerinden hangisi İngiltere'de görülür? İngiltere'de her mevsim yağışlı olan, yazları serin, kışları ılık geçen ılıman okyanus iklimi görülür. İngiltere'nin nüfusu ile ilgili aşağıdaki özelliklerden hangisi yanlıştır? Nüfusun büyük bir kısmı kentte yaşamaktadır. Doğru. Nüfus artış hızı düşüktür. Doğru. Ortalama yaşam süresi uzundur. Evet, doğru. Nüfusun büyük bir kısmı sanayi sektöründe çalışmaktadır. Hayır. Nüfusun büyük bir bölümü hizmet sektöründe çalışmaktadır. Zaten gelişmiş ülkelerde durum böyle olur. Kişi başına düşen milli gelir yüksektir. Evet, doğru. Cevap D seçeneğidir. Evet, yukarıdakilerden hangilerine bakılarak İngiltere'nin gelişmişliği hakkında yorum yapılamaz? Yetiştirilen tarım ürünlerine bakılarak yorum yapılamaz. Zengin olduğu yeraltı kaynaklarına bakılarak gelişmişlik seviyesi hakkında yorum yapılamaz. Nüfusun yaş yapısına bakılarak, evet, yaşlı nüfus oranı fazlaysa gelişmiş ülke denir. Eğer genç nüfus oranı fazlaysa geri kalmış ülke denir. İhraç ettiği ürünlere de bakılarak yine gelişmişlik seviyesi hakkında bilgi sahibi olabiliriz. Bu nedenle doğru cevap bir ve iki A seçeneği olacaktır. Dördüncü soru, yukarıda verilen özelliklerden hangilerinin İngiltere'ye ait olduğu söylenemez? Avrupa'da sanayi bakımından ilk sırada yer alır. Hayır, Almanya var. Bulutlu gün sayısı fazladır. Evet, ılıman okyanus ikliminden dolayı. Thames ve Severn en önemli akarsularıdır. Doğru. Petrol ve doğalgaz önemli ihraç ürünleridir. Hayır. Bunları ihraç etmez. Ee, öncelikle kendi ihtiyacını karşılar. Ee, bu nedenle doğru cevap B seçeneği olacaktır. on dördüncü ve on beşinci yüzyıllarda İspanya, Portekiz ve Fransa'nın denizlerdeki üstünlüğünün bin altı yüzlü yıllardan itibaren İngiltere'ye geçmesinde aşağıdakilerden hangisinin etkisi diğerlerine göre daha fazla olmuştur? İngiltere'nin ada ülkesi olması nedeniyle Avrupa'da yaşanan savaşlara uzak kalması ve etkilenmemesi etkili olmuştur.
İngiltere ile ilgili yukarıda verilen gelişmelerin yaşandığı yıllar aşağıdakilerin hangisine doğru olarak verilmiştir? İngiltere'de deniz aşırı ülkelerde hakimiyeti ele geçirip dünyanın en büyük sömürge imparatorluğunu kurması bin yedi yüz elli bin sekiz yüz elli yılları arasında olmuştur. James Watt'ın buhar makinesini geliştirmesi yine bin yedi yüz elli bin sekiz yüz elli yılları arasında. Robert Fulton'un ilk buharlı gemiyi yapması yine bin yedi yüz elli bin sekiz yüz elli yılları arasında olmuştur. Cevap C seçeneğidir. Aşağıda İngiltere'nin nüfus değişimi ile ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Verilen bilgiler göz önüne alındığında söz konusu yıllarda İngiltere'de nüfusun nitelik ve niceliğinin değişmesi ülkenin aşağıdaki özelliklerinden hangisiyle ilgilidir? bin yedi yüz yirmilerde altı milyon nüfusa sahipken seksen yıl sonra nüfusu on dört milyona ulaştı. Bu durum erken evlilikler, fazla çocuk sahibi olma isteğiyle ilgilidir. Bu dönemde hükümet çocuk sayısına göre aile yardımını artırdı, sağlık alanındaki iyileştirmeler çocuk ölüm oranlarını azalttı. Evet, bin sekiz yüz bin dokuz yüz yılları arasında şehirde yaşayanların oranı yüzde yirmiden yüzde altmış dörde yükseldi. Bu durum sanayi devriminin başlamasıyla ilgilidir. Yeni nesil sorulara geçiyoruz. Kavramlar haritasında boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisinin getirilmesi gerekir? bin altı yüz on sekiz bin altı yüz kırk sekiz yılları arasında Avrupa anakarasında otuz yıl savaşların yaşanması ve buna karşın İngiltere'nin bir ada ülkesi olması nedeniyle bu savaştan uzak kalması sanayi devriminin başlamasıyla ilgilidir. İngiltere'nin denizlerdeki gücünün daha da artması sanayi devriminin başlamasıyla ilgilidir. bin yedi yüz yedi yılında İngiltere ve İskoçya'nın tek bir krallık çatısı altında birleşmesi sanayi devriminin başlamasıyla ilgilidir. Kraliyet yönetiminin gücünün zayıflaması, bireysel hak ve özgürlüğün artması sanayi devriminin başlamasıyla ilgilidir. Doğru cevap D seçeneğidir. İngiltere'de bin sekiz yüz kırk yıllarından itibaren sanayinin ülkenin her yerine yayılmasında aşağıdakilerden hangisinin etkisi diğerlerine göre daha fazla olmuştur? Demir yolu ağının e, gelişmesiyle bu e, özellik e, sanayinin her yerine, ülkenin her yerine yayılmasını sağlamıştır. Çünkü demir yoluyla taş kömürü e, ülkenin her yerine götürülebilmiştir. E, kömür ve demir götürülünce sanayi de gelişmiş olmuştur.
Evet, İkinci Dünya Savaşı sırasında genç erkek nüfusun önemli bir kısmını kaybeden İngiltere, iş gücü açığını eski sömürgeleri olan Hindistan ve Pakistan'dan göç alarak gidermeye çalışmıştır. Doğru cevap C seçeneğidir. Kalkınma ve küreselleşmenin itici gücü olan sanayi günümüzde önemli ekonomik faaliyetlerden biridir. Sanayileşme bir ülkenin ya da bölgenin ekonomik ve toplumsal yapısındaki çok sayıda temel değişimi içeren bir süreçtir. Dünyada bu süreci ilk yaşayan ülke İngiltere'dir. Buna göre sanayileşme sürecini ilk olarak İngiltere'de başlamasında aşağıdakilerden hangisinin etkisi diğerlerine göre daha fazladır? Tabii ki coğrafi keşifler sonrasında doğal kaynaklar bakımından zengin olan birçok ülkeyi sömürgeleştirmiş olmasıdır. Doğru cevap B seçeneğidir.